Denkleminin köklerini bulunuz. Eşitliğin sol tarafındaki sinüs 4x'i eşitliğin diğer tarafına gönderirsek 0 eşittir 2 sinüs 4x çarpı kosinüs 2x eksi sinüs 4x olur. Sinüs 4x'ler ortak olduğu için sinüs 4x parantezine alırsak 2 kosinüs 2x, burada da 1 kalır. Eksi 1. Böylece ya burası 0'dır ya da burası 0 şeklinde düşündüğümüz zaman sinüs 4x eşittir 0 veya 2 kosinüs 2x eksi 1 eşittir 0 olur. Sinüs hangi açıda 0 değerini alır diye düşündüğümüzde 0 derecede 0 değerini alır. O halde buradaki 0 yerine sinüs 0 yazabiliriz. Sinüs 4x eşittir sinüs 0. Ve buradaki eşitlikte kosinüs 2x'i yalnız bıraktığımızda kosinüs 2x eşittir 1 bölü 2 olur. Kosinüs de 60 derecede 1 bölü 2 değerini alıyordu. O halde kosinüs 2x eşittir kosinüs 60 yazabiliriz. Böylece buradaki eşitliği sinüs x eşittir sinüs a biçiminde, buradaki eşitliği de kosinüs x eşittir kosinüs a biçiminde ifade etmiş olduk. O halde çözümlerimizi uygularsak sinüste x eşittir a artı 360k veya x eşittir 180 eksi a artı 360k yapıyorduk. O halde burada 4x eşittir 0 artı 360k veya 4x eşittir 180 eksi 0 artı 360k olur. Kosinüste de x eşittir a artı 360k veya x eşittir eksi a artı 360k yapıyorduk. O halde 2x eşittir 60 artı 360k veya 2x eşittir eksi 60 artı 360k olur. Burada 4'e böldüğümüzde x eşittir 90k olur. Burada da 180 eksi 0 180 olur. 4'e böldüğümüzde x eşittir 45 artı 90k olur. Burada 2'ye böldüğümüzde x eşittir 30 artı 180k. Burada da x eşittir eksi 30 artı 180k olur. Böylece denklemin köklerini elde etmiş olduk. Burada x eşittir 90k görüyoruz. Yani 90'ın katları olarak ifade edebiliriz. Burada x eşittir 45 artı 90k. K'nın tam sayı olduğunu biliyoruz. K'nın pozitif değerler aldığını düşünürsek 45'e 90'ın katlarını ilave ettiğimizi, K'nın negatif olduğunu düşünürsek de 45 dereceden 90'ın katlarını çıkardığımızı düşünebiliriz. K'ya 0 da verebildiğimizi biliyoruz. Burada da x eşit 30 artı 180k görüyoruz. Ve burada da x eşittir eksi 30 artı 180k.
K yerine bütün tam sayı değerlerini vererek böylece bütün x değerleri elde edilebilir. Son olarak şunu ifade etmek istiyoruz. Buradaki iki eşitliğe birlikte bakıldığında eşitliği sağlayan x değerlerini birim çemberde gösterdiğimizde 90K'da k yerine 0 verdiğimizde 0 derece, 1 verdiğimizde 90 derece, 2 verdiğimizde 180 derece, 3 verdiğimizde 270 derece ve bu şekilde devam ediyor. Burada da k yerine 0 verdiğimizde 45 derece, burada 1 verdiğimizde 135 derece, burada 2 verdiğimizde 180 artı 45'ten 225 derece burada. Sürekli 45 dereceye 90 ekledik, bir 90 daha ekledik, bir 90 daha eklediğimizde buraya gelir. 315 derece bu şekilde devam ediyor. Dolayısıyla iki eşitliği sağlayan x değerlerini birlikte baktığımızda 0 derece ile başlıyoruz ve 45 derece, 90 derece, 135 derece şeklinde 45 derecenin katları şeklinde devam ettiğini görüyoruz. O halde bu iki eşitliği şu şekilde de ifade etmemiz mümkün. X eşittir 45K. Burada K yerine 0 verdiğimizde 0 derece, 1 verdiğimizde 45, 2 verdiğimizde 90, 3 verdiğimizde 135 şeklinde az önce ifade ettiğimiz üzere 45'in katları olan açılar karşımıza çıkacaktır. Son demiştik fakat elde ettiğimiz kökleri radyan türünden ifade etmemişiz. Kökleri de radyan türünden ifade ederek tamamlayalım. Burada x eşittir 45 dereceyi pi bölü 4 olarak düşündüğümüzde pi bölü 4k yazabiliriz. Bu iki eşitliğin birleşimi olarak ifade edebileceğimiz eşitliği radyan türünden yazmış olduk. Bu kökleri de radyan türünden ifade edersek 30 derece 180 bölü 6'dan pi bölü 6 artı 180 derecede pi olduğuna göre pi k olarak yazabiliriz. Burada da eksi 30 olduğuna göre eksi pi bölü 6 artı pi k olarak radyan türünden de ifade etmiş olduk. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Çarpım durumunda olan 4'ü eşitliğin diğer tarafına bölü olarak gönderirsek arctanjant x kare eksi 8x artı 13 eşittir pi bölü 4 olur. Böylece arctanjant fonksiyonu yani tanjant fonksiyonunun tersi x kare eksi 8x artı 13'ü pi bölü 4'e eşliyorsa tanjant fonksiyonu pi bölü 4'ü x kare eksi 8x artı 13'e eşleyecektir diyebiliriz.
Pi bölü 4 45 derece ve tanjant 45'in değerinin 1 olduğunu biliyoruz. Böylece 1 eşittir x kare eksi 8x artı 13 oldu. Bir eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde x kare eksi 8x artı 12 eşittir 0 olur. Çarpanlarına ayırdığımızda ifadeyi artı 12'yi eksi 6 ile eksi 2'nin çarpımı olarak düşünürsek topladığımızda ortadaki eksi 8'e ulaşıyoruz. O halde ifadeyi x eksi 6 ile x eksi 2'nin çarpımı olarak yazabiliriz. Buradan da ayrı ayrı 0 eşitlediğimizde x'in alabileceği değerleri 6 ve 2 olarak elde etmiş oluruz. O halde denklemin çözüm kümesi 2 ve 6'dan oluşmakta. X 0 ile 180 derece aralığındaki kapalı aralık olduğunu görüyoruz. Yani 0 derece ve 180 derecede olabilir olmak üzere denkleminin kaç kökü vardır? Haydi eşitlediğimizde bu kesri kosinüs x ile bu kesri de sinüs x ile genişlettiğimizde sinüs x çarpı kosinüs x ile payda eşitlemiş oluruz. Sinüs 2x çarpı kosinüs x artı kosinüs 2x çarpı sinüs x bölü belirttiğimiz gibi paydamız, ortak paydamız sinüs x çarpı kosinüs x olur. Eşittir 2. Üst tarafa baktığımızda sinüs kosinüs, sinüs kosinüs biçiminde sinüsün toplam formülüne uygun bir yapıda olduğunu görüyoruz. 2x açısı burada sinüsün, burada kosinüsün önünde. Burada da x açısı burada kosinüsün, burada sinüsün önünde. Aradaki işaret de artı olduğuna göre sinüsün toplam formülü olduğunu anlıyoruz. O halde buradaki ifade sinüs 2x artı x olur. Bu da sinüs 3x oldu. Alt taraftaki ifadede de sinüs x çarpı kosinüs x ifadesinde bu ifadeyi 2 ile çarpmak istiyoruz. İfadenin değişmemesi için pay kısmını da 2 ile çarpıyoruz. Böylece ikilerin sadeleşmesi durumda ifade yine eski haline dönecektir. Neden burayı 2 ile çarptık? 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'in sinüsün 2 kat açı formülüne göre sinüs 2x'e eşit olduğunu biliyoruz. Böylece üst taraf 2 sinüs 3x, alt tarafta sinüs 2x oldu. Eşittir 2.
Eşitliğin her iki tarafındaki ikileri sadeleştirebiliriz. Böylece sinüs 3x eşittir sinüs 2x elde etmiş olduk. Böylece sinüs x eşittir sinüs a biçiminde bir denklem elde ettik. Bunun çözümünü nasıl yapıyorduk? X eşittir a artı 360k, x eşittir 180 eksi a artı 360k. O halde 3x eşittir 2x artı 360k veya 3x eşittir 180 eksi 2x artı 360k. Buradan x eşittir 360k olur. Buradan eksi 2x'i bu tarafa aldığımızda 5x eşittir 180 artı 360k'dan 5'e böldüğümüzde x eşittir 36 artı 72k olur. Sorunun başında x'in 0 ile 180 derece aralığında olduğunu ifade etmiştik. Burada k'ya 0 verdiğimizde x 0 olur ki bu aralıkta olmuş olur. K'ya 1 verdiğimizde 360 derece aralıkta değil. Pi'nin 180 derece olduğunu biliyoruz. Diğer eşitliğe baktığımızda k'ya 0 verdiğimizde 36 derece oluyor. 36 derece bu aralıkta. K'ya 1 verdiğimizde de 72 artı 36'dan 108 derece oluyor. 108 derece de yine bu aralıkta. Son olarak K'ya 2 verdiğimizde 72 çarpı 2 144, 36 da 180 derece oluyor ki 180 derece de yine bu aralıkta oluyor. Aralıkta olduğunu elde ettiğimiz bu değerlerden 0 dereceye baktığımızda sinüs 0 0 olduğu için burada paydanın 0 olması durumuyla karşılaşıyoruz ki bu ifadeyi tanımsız yapacağından x 0 olamaz. Ve yine 180 dereceye baktığımızda onu da şurada gösterelim. Sinüs 180 0 olduğu için yine payda 0 olacağından ifade tanımsız olur. Böylece x sayısının 180 derecede olamayacağını elde etmiş oluruz. Böylece denklemin 36 derece ve 108 derece olmak üzere 0 ile 180 derece aralığında iki tane kökü olduğunu elde etmiş olduk. Bu açıları radyana çevirmemiz gerekmediği için bu şekilde bırakıyoruz. İki tane kökü vardır belirtilen aralıkta. Denkleminin 0-2 pi aralığındaki köklerini bulunuz. Verilen ifadeyi çarpanlarına ayırdığımızda eksi 2'yi artı 2 ile eksi 1'in çarpımı olarak düşünürsek topladığımızda buradaki katsayı olan artı 1'e ulaşmış oluyoruz. O halde bu ifadeyi kosinüs x artı 2 çarpı kosinüs x eksi 1 olarak çarpanlarını ayırabiliriz. Ayrı ayrı iki çarpanı da 0'a eşitlediğimizde buradan kosinüs x eşittir eksi 2, buradan da kosinüs x eşittir 1 elde ederiz. Kosinüsün eksi 1 ile 1 aralığında değer aldığını biliyoruz. Böylece kosinüs x eksi 2 olamaz. Kosinüs x eşittir 1'dir. Ve kosinüsün 0 derecede 1 değerini aldığını biliyoruz. O halde 1 yerine kosinüs 0 yazabiliriz. Böylece kosinüs x eşittir kosinüs a biçiminde bir denklem elde etmiş olduk. Burada çözümümüz nasıldı? X eşittir a artı 360k veya x eşittir eksi a artı 360k. O halde x eşittir 0 artı 360k veya x eşittir eksi 0 artı 360k yazabiliriz. Eksi 0 da yine 0 olduğuna göre iki eşitlik de birbirinin aynı olur. O halde eşitliklerden biriyle devam edelim. Soldakiyle devam ediyoruz. X eşittir 360k oldu. 0-2 pi aralığındaki kökleri arıyorduk. 2 pi yani 360 derece. 0-360 derece aralığındaki kökleri alıyoruz. K'ya 0 verdiğimizde 0 derece olur ki bu aralıkta köşeli parantezle gösterildiği için 0 ve 360 derece aralığa dahil. K'ya 1 verdiğimizde 360 derece olur ki o da şimdi ifade ettiğimiz üzere aralığa dahil. O halde denklemin bu aralıktaki köklerini 0 derece ile 360 derece olarak elde etmiş olduk. Bunları da radyan türünden ifade edecek olursak 0 dereceyi 0, 360 dereceyi de 2 pi olarak ifade edebiliriz.